Musab abi. Vurma abi.
Ne vurmayın oğlum? Adam bitiriyorsunuz. Bunlar.
Aa bunlar indi, kırdı. Ben Fury tarafına iniyorum o zaman. Siz de karşıya
Nereye iniyoruz ya?
Ben sola aldım.
alın diyeceğim de aldılar.
Abi yerimiz çok kötü ya ben.
Niye lan?
Aha bu ne? Adam indi Mustafa abi.
Nerede?
Burada.
Silahım var, M dördüm var, M dördüm var.
Abi ben geri gidiyorum. Silahım yok. Mustafa abi. Tamam.
Bunlar.
Bu
Bir dakika bir dakika vurma vurma. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Yes. Onlar da böyle takılıyor ya. Neyse bayıltma ya. Varsa gelsin alsın.
Kanka bitirin bitirin. Kimseyle şey yapamayız şu anda.
Kardeşim sesim geliyor mu?
Türk abi, Türk'ten ekipler
Ha, geliyor Musab.
Burada mı sizinkiler?
Burada.
Tamam gelsin kaldırsın gelsin.
Evet abi.
Hangi taraftalar?
Sedat gelsene. Sedat gelsene bana.
Gel kal gel.
Gelsin gelsin.
o tanıdık mı onlar kim?
Gelsene bana.
Ha. Tanıdık ya.
Nereden geleceklermiş?
Aa harbiden ha.
Bak biri geçiyor neyse.
Bot bu. Tamam geldi, sıkmayın adamı. Ufuk bizimkilere geçelim ya. Gel gel. Bırak orayı.
Karşımda var.
Hmm. Onlar sağda galiba.
Tek ekip iki ekip oynanmaz yani.
Düşman görüldü.
Sağa geçmişler tamam. Sağa geçmişler. Sol farklı.
Buraya geçmişler.
Ya biz çıkalım mı?
Düşman görüldü.
Ya da bekleyelim. Bekleyelim biraz.
Söyleyelim.
Ya Memo bir kas bıraktın o da kırık ya. Ne yaptın kaskı?
Kardeş bizde de loot yok. Aha.
Atla.
Tamam gittiler gittiler onu.
Ne oldu abi? Kime sıkıyorlar?
Orada bot.
Buraya biri geldi. Bot mu? Bot mu?
Bot galiba ya.
Bot bot bot.
Memo vur botu.
Nerede ki?
Gidiyor bak abi.
Ön çatıya da bakıyorum ya ben. Nereye gitti?
Düşman görüldü.
Arkaya mı gitti?
Düşman görüldü.
Ya bayıldı diye bıraktım adam ya. beş elli altı var mı beyler?
Var bende.
Yok abi.
Aa.
Ben de yeri. Geliyorum altına sana.
Mesela bandaj kit var mı?
Gel.
Kardeşim bak şurada iki tane bot var. Onlara git baksana.
Enemies ahead!
Bandaj vereyim ben sana on tane. Bunlara bas. beş elli altı mı bıraktın?
Yok yok bende yok.
Abdullah canını full bunları oynayalım. Valla bekleyerek ölüyoruz.
Ufuk burada önde adamlar. Çatılarda bekliyorlar ona göre.
Oo tamam abi.
Gördün mü bak ön çatıda bir tanesi.
He.
Aynen. Onu alırsın ya. A V M ile alırsın.
Yolun karşısı.
sekiz x var mı?
Karşısı boşsa geçeyim abi ben. Geçip vurayım ben.
Aa sekiz x yok değil mi?
Baygın oynayalım bence ya. Valla beklemeyelim. Bekliyoruz, bekliyoruz arkadan belki daha iyi. Abdullah gel.
Geliyorum ben.
Kime sıktı Mehmet abi?
Ön çatıda. Benim canım yok. Ben can basıyorum. Abi çatıda çatıda. Çıkma.
Çatıda adam çatıda.
Tamam sıkıntı yok.
Sağdaki üç katlıya çıkarsan vurursun onu. Ufuk ben seni koruyamam ama. Sola atladı. Bir solda şu an. Abdullah geliyor musun? Yaklaş sen de.
Geldim ben.
Kör ol.
Yakınım.
Bakıyorum göremiyorum.
Baygını kaldırıyor. Pusu ya.
Bir dakika abi yolun karşısına bakacağım.
Pusu ya. Toparlan. Tamam. Yan yanayız ha. Okey. Şimdi so solu cover aldı bu adam. Şu an solu cover almış.
Mehmet abi şuraya atlıyorum ben.
Enemies ahead!
Atla kardeşim.
Gördüm adamı. Biraz beklesenize beyler. Bu alacağım ben onu. Bay baygın vereceğim. Biraz beklemeniz lazım.
Baydım.
Çık şuraya ya. Öf, her seferinde çıkarsın. Lazım olunca takılıyorsun ya. Baygın aldım.
Mehmet abi senin önünde biri vardı, aşağı mı indi?
Alt katta alt katta.
Atlayalım ona beraber.
Alt senin alt katında mı? Helal. Kaç kaldı?
Bilmiyorum.
Fury'e geçmiş olmasın?
Hmm, zannetmiyorum. Geçerse de vururuz ya. Dört.
Geçmiş geçmiş.
Geçmiş sıkıyor.
Hadi ya. Ne yapalım?
Kardeş böyle zıplama yok yalnız ha.
Harbiden abi o.
Yok yani ben sabahtan beri vuracağım dedim
Bunlar onlar mı ki?
Bomba
Bomba attı bomba.
zıplayanlara. Aa bomba attı.
attı, bomba attı, bomba attı. Hadi
Tamam
Tamam al.
ya.
tamam. Hala mı zıplıyor ya? Ben anlamadım ha.
Güzel bomba.
Oynanır mı ya?
Oynanır oynanır.
Dur, oyuna bakıyorum. Oyna oyna. Bomba attı, bomba attı.
Beyler arka geldi.
Bayıldın mı?
Beni bitirdi. Ya Allah'ım ya.
Yapma ya.
Soldan da başkaları var ya.
Abdullah içeri gir, içeri gir.
Bir dakika arayacağım. Görebilsem.
Sağdan vuracak seni.
Başka biri var ha bunlardan hariç.
Dışarısı, dışarısı. Dışarısı vuracak seni. Ben bunu bayıltmıştım, bu son sona kalan adam.
Lan direkt oynayıp vuracaktık var ya, arkadakilerin gelmesine izin vermeden. Sese geldiler var ya.
Kısap abi. Vurma abi.
Ne vurmayın oğlum? Adam bitiriyorsunuz.
Onlara vur kanka, direkt vur.
Balık.
Abdullah arkada tutuyor.
Lan balkona çıkıp yapıştırın ya kanka.
Burada bir bekle.
O orada değildir, en üsttedir, en üsttedir kanka.
Bekle.
Oraya bir geleceğini zannetmiyorum ha.
Canım yok Abdullah, kitleyim.
Evet bitti o da. Abi beni başkası vurdu ya. Beni başkası bayılttı soldan.
Senin sona sona kalan var ya. Adam burada. Red Zone yine bize verdi, çok güzel. Lan adam burada. Bu nasıl ping? Abi sizin nasıl bir pinginiz var ben anlamıyorum ki ya.
Kanka onlarda değil de sende olabilir belki.
Hayır seksen.
Adam nerede şu an?
Şu an tünelde. Baygını bitirme. Acele etsin. Bir yanımda durma ama bomba yemeyelim. Karşıya geçmiş.
Bak bomba var orada.
Baygın ne oldu?
Baygın duruyor.
Diğerleri çökecek bize, red zone'u bize verdi yine.
Sisledi. Baygın alayım mı?
Helal.
Karşı tünele geçmiş ya. Lo oğlum ne yapmışsın? Geri çıksana.
Sen... Aynen. Bomba geldi.
Gel geri çık.
Bir dakika ben alacağım. Bombayı. Deneyeyim bir.
Arka adam mı geldi?
Duymadım.
Aynen arkada adam mı? Yakın. Şurada.
Düşman görüldü.
Beni bilmiyor.
Bir dakika.
Beni bilmiyor. Abi şu red zone artık bitsin ya. Abdullah ses verme.
Kafanızı atacak şimdi.
Dur.
Hazırlanıyor.
Bomba falan var mı sende? Kit var mı?
Bir tane kitim var.
Yine verdi red zone'u. Gelsene şunu oynayalım. Bekle.
Arkam gelmiş.
Hı hı. Çatıda. Bomba yesem olur.
Şunu oynayalım mı?
Aynen oynayacağız da.
Abi çıkman lazım orada. Bomba atacak ne ben diyeyim.
Bir ön çatıya geldi. Abi artık yeter şu. Bu ne ya? Abdullah şuna oynasana.
Bomba tuttu bu. Çekti.
Sis atıyor sis. Ayak izi gözükmüyor.
Ya bu rezon var ya.
Abi lanet şey ya. Gördüm adamı. Bomba işlemeyecek mi? Kulübenin içinde şu an.
Helal.
Bitti.
Yine Okey.
Süpersiniz.
Sağdaki iki farklıydı ama.
Alan nerede abi? Alan küçücük ha. Beyler.
Bize bize. Sen var ya ne kadar boş bir insansın bir bilsen. Çok boşsun ya. Alan dışı bekliyor ya.
Smoke'la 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 alırsın. Abdullah smoke'laman lazım ama.
Full smoke yapman lazım da alan da vuruyor. Abi çok boş insansın ya.
Yan, yan basayım mı?
Basman lazım artık Abdullah, düşünme bunları, ben öleceğim.
Bas bas bas. Bas. Çabuk çabuk. Seni tutunca o kadar gitmeyecek canı da çok hızlı gelmen lazım Abdullah artık hadi.
Adam sola mı geçti? Sola geçmiş olabilir.
Aldın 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 aldın. Eskiden alandayken vuruyordu bak şu an vurmuyor kanka.
Aynen. Biraz sol.
Aa onu düzeltmişler herhalde.
Sola gitmiş. Adam sola geçmiş.
Aynen gördüm.
Çok güzel. Bas bas. Aynen bir bandaj güzel.
Abdullah öyle yapma, adam biliyorsun ama. Biliyorsun, niye oynadın?
Ya traktörden oynayacaktım nasıl? Bayağı açılmış ama ya.
Beklesene orada. Sağla açıl, aynen sağla açıl. Cana baksana ya. Şu medi basacağım. Basamayacağım ki, canın gidiyor senin de çok.
Abi ben de kit basman lazım. Diğer alan gelecek, kapanırsın.
Yo, alan hemen diplere girerler çok rahat. Önlerindeki evi almaları lazım ama işte.
Nereye geçtin?
O adam da orayı almış.
Nerede adam?
Çukurda çukurda adam çukurda.
Ama buraya geçmeseydin beni gördü adam. Rushlayacak üstüme şu an. Buraya niye geçtin ki?
Alan kapanıyor. Bir dakika. Tamam tamam alan yeni kapanıyor. Zamanınız var.
Alana yaklaşayım dedim ben ya.
Kanka medkit'e basıyorsun. Kitini dön. Bandaj bas kit dön Abdullah çabuk. Meti dön Meti dön. Kanka adam tek değil mi?
Arkadan biri daha geldi.
Abi bütün Türkler bize oynuyor ya.
Bunu oynamanız lazım.
Yazıklar olsun.
Daha alan kapanmıyor. Sıkıntı yok.
Böyle bombayı atıp oynamanız lazım oraya. Başka yapacağınız bir şey yok.
İki tane flash atacağım. Bekle.
Sağda, sağda.
Oynasana. Onu vurdu, onu vurdu.
Vurdum.
Tünele gir hemen.
Helal. Tamam aldınız ya. Şu evi aldınız mı? Win sizde var ya.
Tünel içinde.
Helal.
Kardeşim hiç kusura bakma ya.
O da bitti.
Bak neler çekiyor sabahtandır. on dört kişi var. Bayıltabiliyor musun? Helal. Nerede?
Bu o tepe alanda değil ha. Ön tepe alanda.
Biliyorum biliyorum. Şunları bitirelim. Arkadan biraz. Nerede?
Direkt önünde bak. Şurada. Şurada var. Baygın tutuyor.
Düşman görüldü.
Galiba bu üç ya. Bir kişi kaldı.
Nerede? Nerede? Atamıyorsun şu an infoyu.
Bak attım. Şuranın önünde işte.
Tamam.
Düşman görüldü.
Dikkat et, yatıyor olmasın bak. Yatıyordur zaten de öyle bir şey.
Sağ vuruyor. Sisim yok.
Yukarı sıkma. Sıkma sıkma. Yukarısı onlara sıkıyor şu an.
Yukarı zıpladı mı?
Bilmiyorum ki. Görmüyorum.
Sağ ekip kim ya? Onlar olmasın biraz önce bıraktığımız
Ya ya.
Yaklaşıyor.
çocuklar.
Sağa yaklaşıyor. Bunlar kim?
He, onlar var.
Ha bunlar tam bizim çocuklar.
Yukarıya oynuyor mu? Ne yapayım?
Yukarısı ne oldu? Herkes mi zıplayacak?
Anlamadım.
dört bunlar, iki altı, iki de yukarıda var.
Aa, no. Tamam iki biz.
Ne oluyor lan?
Onlar dört mü?
Baga mı girdi lan?
Ha dört kişiler. Yeter artık. Selamünaleyküm.
Musab.
Elinize sağlık beyler.
Aleykümselam. İyi, iyilik et, iyilik bul kardeşim.
Değil mi?
<laughs> Aa, bizim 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 fişeği aldın değil mi?
Aynen, etme bulma dünyası.
M iki bizim fişekten aldın.
<laughs> Aynen aynen aynen. Hoş, sabahtan beri taşıyorum ha.
Şey yaptım ya. Size attım fişeği alın diye.
Eyvallah adamsın. Gördüm gördüm.
Biz gidiyorduk zaten.
Ne yapalım? Sizin rankınız ne?
Biz takım içi oylama yapıyoruz şimdi Musab.
Rankınız ne Aykut?
Diyor ben kasmıyorum ya ben bu sezon. Çalışıyorum ya.
Anladım.
Çocuklarla konuşuyorum.
Ne takım oynaması ya?
Sen ne yapıyorsun? Rank ne?
Vallahi Memo yayında biz de kasıyoruz işte.
Oy. He, tamam.
Aynen. Ne yapalım? Siz mi alacaksınız?
Umut. Yok yok. Umut. Umut ses var mı kanka?
Siz. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Sağ olun sizde.
Nice. Sana iyi puan verir ha Musab bu oyun. Allah'ım eksi çok gitmesin
otuz üç puan verdi bana ya.
Kanki ben öldüm ya Pochinki'de herkes mi bize oynar ya?
lütfen ya. Ben bakacağım bir puana. Eksiye bakmak istiyorum. Eksi yedim kesin de. Eksi on dört ya.
Artı yirmi dokuz. Nasıl oldum ben?